Nereye gidiyoruz? Ekleristan. Serik. Bekliyoruz. Fatih Bey, ne bekliyorsunuz Eklerstan'dan?
Ekler. <laughs> Ekleristan değil, Ekleristan.
O kadar mı çirkinim? Arkadaşlar, Serik'in içinde giriyoruz Eklerstan'a.
Köpekler ne güzel yatmışlar çimenlerin içine.
Tamam, gidiyoruz şimdi. Vah! Kucak mı yerim mesela basın?
Yok.
Allah çok var. İsterseniz çitle deneyelim. Tamam. Çay var mı? Evet var. Çok tatlı.
Hı hı.
Bakalım güzel mi değil mi?
Gittim karşıdan eşofman aldım.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Yani gittim eşofman aldım.
Ben neyle söyledim? Bör, Böğürtlenle söyledim. KitKat söyledik. Ee, sen bir şey daha söyledin.
Belçika çikolatası.
Belçika çikolatası ama bu ne?
Dökmüşüz. Sana ne oraya kim alıyor?
Ben Böğürtlenle deneyeyim. Böğürtlenle deniyoruz.
Bunu da dökerim ben üstüme.
Hı hı.
O ne? Yiyemem.
En sevdiğim ne biliyor musun? Çok böyle tatlı gelmiyor aşırı. Mesela baklava yersin böyle aşırı ta- tatlı geliyor. Ama bu böğürtlen olduğu için böyle. Diğerleri bilmiyorum nasıl. Nasıl?
Güzel.
Ya da şöyle böyle. Bu, bunu unuttuk neyle olduğunu.
Biz söylemedik ki zaten.
Bence de.
Ben bir tane daha ekler alırım bu arada.
Deniyoruz. Bing.
Karamel.
Hemen alırım her şey aşağıya ineceğiz ya. Alacağım yolda giderken yiyeceğim.
Biz söylemedik.
Söylemedik.
Tamam, buraya on lira koymuşum.
Ama çok da kötü de değilmiş.
Mm-mm.
Güzel yani.
Hafif tat var.
Aynen.
Yani şu suyun verdiği var ya, suyun üstü. Onu alsana oradan. Al. Burada bulamadım.
Ülkücü müsün sen?
Bu galiba Belçika çikolata.
İçi full dolu.
Bence bu yanlış verdiler. Bu, bu Belçika çikolata olabilir mi? Bu kakao benziyor. Kakao. Yani bana o tat geliyor. Belçika çikolata gelmiyor. Genel olarak güzel. Bakın biz bu kadar aldık. yüz kırk beş T L verdik.
Fazla bir de.
Hmm, yüz kırk beş T L verdik. Ama bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ekler aldık. Bir de iki çay. Am, güzel. Tat hafif. Bu benim için en önemli. Çünkü ben böyle aşırı çok tatlı sevmiyorum. Böğürtlenle ben çok beğendim. Am, Kit Kat. Aa, Kit Kat ben denemedim. Kit Kat denemedim.
KitKat'ı sen beğenmezsin.
Ne, niye? Tatlı mı?
Çikolatalı.
Bu senlik. Benlik böyle. Kabanın rengi uyumlu. Güzel. Küçük bir yer var şu şekilde. Oturacak yer. Hmm. Bir eksik fark ettim. Peçete yok.
Evet.
<laughs> Antep fıstıklı o, o güzel olabilir.
Olabilir bak Antep fıstığı.
Biz onu almadık. Şey güzel olabilir. Böyle meyveli var orada. Frambuaz, çilek.
Çilek yok, portakal var.
Hı hı, hı. Limon var. Zaten siz göreceksiniz, bir menü var. Çok çeşit var. Afiyet olsun, ne diyeyim? Hmm. Ne görüyorum?